Hocam ben de şey başka bir yerden kayıt altına alıyorum dersinizi.
Hı hı.
Sonra
Tabii siz de önemli gördüğünüz noktaları kayıt altına alabilirsiniz. Evet. Ben internete yüklüyorum ama orada tabii ki otuz dakika boyunca e, izlerken internet bağlantınızda sorun olabilir. İşte paketinizde e, sorun olabilir, yetmeyebilir. Tabii siz istediğiniz yerleri e, kayıt altına alabilirsiniz. Evet. Aşağı ne diyor? B şıkkını yapalım şimdi. B harfini. Evet. Var mı yapan, yapmak isteyen? Bir kere bunun yaşı belli. Eksi iki ile eksi üç arasında. O zaman tam kısmına ne yazacağım? Tam kısmına.
dört
Eksi iki mi yazacağım? Eksi üç mü? Tam kısmına.
Eksi iki.
He, eksi geçmişiz ama eksi üç olmamış.
Eksi iki.
O zaman eksi iki yazacağım. Peki. Bir de geliyor, evet.
Hocam sesim geliyor mu?
Peki paydaya kaç yazıyordum?
Paydaya dört yazıyor.
Dört.
Dört.
Paydaya dört. Çünkü bütünlerin hepsi dört eş parçaya bölünmüş. Peki burayı eksi üç ile eksi iki arasını bir bütün olarak düşünelim şöyle. Eksi iki ile eksi üç arasını bütün olarak düşünelim. Kaça böldük? Bakın dörde bölmüşüz. Bu dört parçadan kaçıncısı B? dört parçadan kaçıncısı B? Ama sıfırın solunda olduğu için şu, şuradan başlıyorsunuz ilerlemeye. Soldan sağa değil, sağdan sola doğru. Neden? Çünkü sıfırın sol tarafı burası. Değil mi? Şu B noktası eksi ikinin kaç birim solunda?
Bir.
Bir birim.
Bir birim. O zaman şurası oldu değil mi?
Bir.
O zaman bakın ne oldu? dört T bir mi oldu? O zaman bir yazıyorum buraya. Tamam mı? O zaman B noktası eksi iki tam bir bölü dört oldu. Neden? Çünkü eksi iki tamı ben dörtte bir kadar daha geçiyorum. Anlıyor muyuz? Eksi ikiye geldi. Bak sıfırdan geldim, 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 geldim. Hop eksi ikideyim. Ama bir bölü dört daha, bir bölü dört kadar daha git diyor. Yani eksi iki ile eksi üç arasını dörde böldük ya. Bu dört parçadan birine kadar daha gideceğim. Yani şu B noktası eksi iki tam bir bölü dört oluyor. Tamam mı? Peki bu noktayı biz bileşik kesir olarak bulmak isteseydik ne yapacaktık? Öyle de bulalım. Şu nokta hangi noktadır? Sıfırın hemen solu. Paydası kesinlikle dört olacak. Bir birim gittim. O yüzden burası ne oldu?
Eksi bir.
Eksi bir bölü dört. Burası eksi iki bölü dört. Burası eksi üç bölü dört. Burası eksi dört bölü dört. Eksi beş bölü dört. Eksi altı bölü dört. Eksi yedi bölü dört. Eksi sekiz bölü dört. B'de ne oluyor? Eksi dokuz bölü dört oluyor. Tamam mı? İkisi birbirine eşit mi bakalım? dört kere iki sekiz. bir daha evet dokuz eşit oluyor. Tamam.
Hocam bileşik şekilde yani yapabilir miyiz?
Yapabiliriz. Bileşik kesir olarak da bulabilirsiniz. İsterseniz tam sayılı kesir olarak da bulabilirsiniz. İkisi de doğru. Bu
Hocam ben hepsini bileşik kesir şeklinde yaptım.
tamam, hepsi bileşik kesir şeklinde.
Ben de.
Öyle daha kolayınıza geliyorsa öyle yapalım. O zaman C'yi bulalım.
C'yi bulalım. Şu nokta neydi? Eksi bir bölü dört, eksi iki bölü dört, eksi üç bölü dört, eksi dört bölü dört, eksi beş bölü dört. O zaman burası da ne oldu? Eksi altı bölü eksi altı bölü dört oldu değil mi? Böyle mi buldun? Eksi altı bölü dört. Evet, bir de bunu tam sayılı kesir olarak bulalım. Bizim C noktamız nerede bakın? Eksi bir ile eksi ikinin arasında değil mi? Eksi bir ile eksi ikinin arasında bir yerde.
Eksi,
O zaman tam kısmına ne yazacağız? Eksi bir mi, eksi iki mi?
Evet.
eksi bir
Eksi bir yazacağız değil mi? Eksi ikiyi geçmemiş daha çünkü. Eksi biri geçmiş ama eksi ikiyi geçmemiş C noktası. O zaman eksi bir yazdım. Paydam kaç zaten her zaman? Paydam kaç?
dört.
dört. Paydam dört. Peki bu dört parçadan acaba kaçıncısını almışız bakın. Şurada dört parça var ya. Kaçıncısı C?
İkincisini
İkincisi. O zaman payımıza iki yazıyorum.
İki.
Eksi bir tam iki bölü dört. Yani eksi altı bölü dört. Bu ikisi de birbirinin aynısı. Çünkü bakın bileşik kesire çevirelim. bir kere dört, dört. dört, iki daha bakın altı oluyor. Payımız altı. Tamam.
Aa.
Evet, D şıkkını bana kim söyleyecek? D şıkkını çok basit. Hemen sıfırın solu bakın. Söyleyin bana. Firdevs.
Benim
Firdevs. D. D noktası hangi nokta oluyor?
Evet hocam. Sıfır.
Sıfırın bir, bir birim solu. Sıfırın bir birim solunda ne, ne var?
Evet.
Bak. Sıf
Hocam ben bileşik kesir olarak buldum.
Tamam.
Tamam.
Burada bileşik kesir olmaz zaten. Çünkü basit kesir. Sıfırla eksi bir arasındaki kesir basit kesirdir. Tam kısmı yok. Tam kısmı olmayacak basit kesir olduğu için.
Bir,
bir olacak evet. bir bölü paydası kaç?
dört,
dört. Ama bak sıfırın solu olduğu için artı mı eksi mi?
eksi.
Eksi bir bölü dört olacak. Tamam mı? Cevabımız şu D noktası eksi bir bölü dört oluyor. Tamam.
Hı hı.
Tam kısmı niye yok? Tam kısmı yok çünkü eksi bir tamı geçmemiş ki bakın. Bir yaşında bile değil bu. Sıfırla bir yaş arasında. Sıfırla eksi bir yaş arasında. O yüzden tam kısmı yok. Biz tam kısmı olmayan sayılara ne diyorduk? Basit kesir diyorduk. Değil mi? Bunu basit kesir gibi düşünebilirsin. Evet. Gelelim E noktasına. Siliyorum bunları. Evet. E noktasına bakalım. E noktası nerede? Sıfırla birin arasında. He, demek ki E noktası bir yaşını doldurmamış bile. Yani ne, nasıl bir kesir? Kesir olarak düşünsek. Bir bütünü doldurmayan kesirlere, bir bütün bile ola, olamamış kesirlere ne diyoruz biz?
Bir bütünden küçük olan kesirlere nasıl kesirler diyoruz? Basit kesir diyoruz değil mi?
Basit kesir.
Basit.
Basit kesir olarak düşünebiliriz bunu. Yani tam kısmı yok. Tam kısmı sıfır yok. Peki şu nokta kaç bölü kaça denk gelir? Bir bütünü dörde bölmüştük. Bu dörtte kaç oluyor?
Dörtte üç.
Ve üç değil mi?
üç.
dörtte üç noktasıdır. Artı dört bölü üç de yazabiliriz. Sadece üç, pardon, artı üç bölü dört de yazabiliriz. Artısını koymasak direkt üç bölü dört de yazabiliriz. Tamam. Burası üç bölü dört. Burayı sorsaydı burası kaç bölü dörttü?
E,
altı bölü dört.
Nasıl altı bölü dört? Burası. üç bölü dördün bir basamak bir, so, bir solu şurası.
Ha, hocam ben şurası zannettim.
üç bölü dördün bir solunda ne vardır?
Bölü dört.
iki bölü dört.
iki bölü dört değil mi? Burası bir bölü dört. Peki bu burası kaçtır? üç bölü dördün bir sağı.
beş bölü dört.
Hayır. üç bölü dörtten sonra ne gelir?
bir mi hocam?
dört bölü dört gelmiyor mu?
Ha, dört bölü dört.
üç bölü dörtten sonra dört bölü dört geliyor.
Hocam ben diyorum.
E dört bölü dört de bire eşit değil mi zaten? dört bölü dört eşittir bir. Burası ne olur? dört bölü dörtten sonra beş bölü dört. O zaman F ne oldu? Kaç bölü dört oldu?
altı bölü dört.
altı bölü
altı bölü dört oldu. Şurayı sorsaydı
yedi bölü
yedi bölü dört.
yedi bölü dört.
ikiyi sorsaydı
sekiz bölü dört.
sekiz bölü dört olur değil mi? Bakın sekiz bölü dört iki değil mi? sekizi dörde böl iki çıkıyor. Değil mi? Evet, o zaman F'yi bulduk. Kaçmış? altı bölü dörtmüş. Peki ben tam sayılı kesir olarak bulmak isteseydim. Tam sayılı kesir olarak. Bakın F noktası nerede? bir ile ikinin tam ortasında. Ne yazardık o zaman? bir tam, Berra'nın söylediği gibi. Paydamız kaç her zaman?
Dört hocam.
dört.
dörde böldüğü için paydamız dört olacak. Peki bu dört parçadan kaçıncısı F? Bu dört parçadan kaçıncısı F? Bakalım, sayalım.
Yok.
dört parçadan kaçıncısı? Burası birinci parça, burası ikinci parça. O zaman dört parçadan kaçıncısıymış? İkincisi. O zaman dörtte iki diyeceğiz. bir tam dörtte iki. E, acaba bu gerçekten altı bölü dört mü? Nasıl anlayacağız? Bunları çarpın. bir kere dört dört. ikiyi de ekleyin başına. ikiyi de ekleyin sonuna. dört iki daha altı. Evet. Bakın altı bölü dört. Yani doğru bulmuşuz. Tamam. Evet. Cevapları yazın isterseniz. Şöyle. Cevapları yazın. Eksiğiniz kalmasın.
İster böyle yazın, ister bileşik kesir şeklinde yazın. Size kalmış. Bileşik kesirinde kesir şeklinde çözmek daha kolay. Çünkü birer birer saymak gibi değil mi? bir bölü dört, iki bölü dört, üç bölü dört, dört bölü dört, beş bölü dört, altı bölü dört diye gidiyor. Ya da negatif kısmında gidiyor. Daha kolay oluyor. Evet, geçiyorum B şıkkına. Yine aynı soru. Bu sefer iki tam sayı arası kaç parçaymış?
Tam arası beş
Beş parça.
beş parça.
parçaymış hocam.
Ne demek bu? Burada bize bir ipucu veriyor.
Her e, iki tam sayı
İki tam
Payda beş olacak.
beş
Heh,
sayı beş parça.
parçaya bölünmüş demek.
evet. Bizim rasyonel sayımızın paydası kesinlikle
beş.
beş olacak. Tamam mı? Yani bir bütün beş parçaya bölünmüş oluyor. O zaman hepsini bulabiliriz. Hepsini bulalım. Turuncu bölgeyi doldururuz zaten. Peki sıfırın hemen sağında hangisi vardır o zaman? beşte beş parçadan kaçı? bir değil mi? Şurası beşte bir. Burası o zaman bulduk.
beşte iki,
Beşte iki.
beşte iki. Burası
beşte üç,
beşte üç. Burası beşte
beşte dört,
Beşte dört.
dört. bir ne demektir? beşte
beşte beş,
Beş.
beşte beş değil mi?
bir, bir demek.
Burası evet beşte beş eşittir bir.
Beşte altı.
Burası beşte altı değil mi? beşte altı ya da altı bölü beş. Burası yedi bölü beş. O zaman P kaç oldu?
Sekiz bölü beş.
sekiz bölü beş oldu. Bunu sorsaydı dokuz bölü beş olurdu.
Dokuz bölü beş.
Bu kaç olurdu? iki.
On bölü on.
on bölü on bölü beş değil mi?
Ay on bölü beş.
on bölü beş ikidir zaten. Güzel. O zaman bunları bulduk. Bir de sıfırın soluna doğru gidelim. Bu nokta ne olur?
Hocam e,
Eksi bir bölü beş.
Bir bölü beş.
Eksi bir bölü beş. Evet. Eksi bir bölü beş. Burası eksi iki bölü beş. Eksi iki bölü beş. Burası eksi üç bölü beş.
eksi
Burası eksi dört bölü beş.
Hocam yanlış şey yapmıyor musunuz?
Ha bir dakika. Bir dakika. Kaydırdık değil mi? Doğru. Kaydırdık. Pardon. Biraz küçülteyim kalemi. Heh. Başka kalem alayım. Heh. Burası eksi yazılmıyor bir dakika.
eksi bir bölü
Eksi bir bölü neyse söyleyelim.
Bir bölü
Eksi bir bölü beş. Eksi bir bölü beş.
beş, eksi üç bölü beş,
Eksi iki bölü beş. Eksi üç bölü beş. Burası eksi
eksi dört,
eksi dört.
Eksi dört bölü beş.
dört bölü beş. Burası eksi beş bölü beş. Burası
Beş bölü beş. Eksi altı.
altı bölü beş,
eksi altı bölü beş. Burası eksi yedi bölü beş.
eksi yedi bölü beş,
Eksi yedi bölü beş.
Burası eksi
eksi sekiz bölü beş,
Eksi sekiz bölü beş.
sekiz bölü beş. Şurayı sorsaydı
Eksi
Eksi dokuz bölü
Eksi
dokuz bölü beş.
Eksi dokuz bölü beş.
dokuz bölü beş. Eksi iki nedir?
On bölü eksi
Eksi
Eksi on bölü
on bölü
on bölü beş değil mi? Eksi iki demek eksi on, on bölü beş demektir.
beş.
Burası
Eksi on bir
eksi
eksi on bir
bölü
on bir bölü beş.
bölü beş.
Peki K kaç oluyor?
bölü.
Eksi on iki bölü beş.
Evet. Eksi on iki bölü beş. Cevaplarımızın hepsini bulmuş olduk. Tamam mı çocuklar? Yazın bakalım oraya boşluklara. Tamam. Boşluklara yazın.
Tamamdır.
Tam sayılı kesir olarak da bulabilirdik. Bir de öyle bulalım. Bunları yazdıktan sonra bir de tam sayılı kesir olarak bulalım. Bitsin. Evet. Hemen yazın turuncuların içlerini doldurun. Şimdi de tam sayılı kesir olarak bulalım çocuklar. Bakalım nasıl oluyor. Ne, N'den başlayalım. sıfır ile bir arası basit kesirdir çocuklar, değil mi? sıfır ile bir arası basit kesirdir. Peki sıfır ile bir arası kaç parçaya bölünmüş? Bakın.
Beş.
beş parçaya bölünmüş.
Beş
Bakın bir, iki, üç, dört, beş. Bu beş parçadan kaçıncısı ne bakın? bir değil, ikincisi.
sıfır.
O zaman beşte iki.
İki.
Tamam. Gelelim buraya. P noktası, P rasyonel sayısı bir ile ikinin arasında değil mi? Yani bir yaşını geçmiş.
Bir.
O zaman çiziyorum. Şöyle kesir çizeyim. Bakın bir bütün kadar geldik. Yetmedi. Bir bütünü geçtik. Bakalım bu P noktası bir bütünden kaç birim uzaklıkta? bir, iki, üç.
Bir tam beşte üç.
O zaman bir tamı geçtiğimiz için tam kısmı bir. Ne kadar geçtik? beşte üç kadar geçtik. O zaman kesir kısmı da beşte üç. Tamam. Evet. Şimdi gelelim M şıkkına. M harfine. M nerede? Sıfırın solunda. He, demek ki negatif olacak. Ama eksi birin daha fazla soluna geçmediğine göre bu daha bir yaşına bile gelmemiş. Eksi bir yaşında bile değil. O yüzden tam kısmı yok bakın. Tam kısmı yok. Peki e, kaç bölü kaç diyeceğiz? Kaç bölü kaç diyeceğiz? Bir bütün kaça bölünüyordu bakın. sıfır ile eksi bir arası.
Beşe
Bakın beşe bölmüşler. bir, iki, üç, dört, beş. Peki şu M noktası beş bütünün kaçıncısı oluyor? Şuradan bakarsam bir oluyor ama bak dikkat et.
dördüncüsü
Buradan bu taraftan bakmayacağız. Negatif kısım çünkü bu. Bu taraftan bakmayacağız. Sağdan sola doğru karalayacağız. Değil mi? Çünkü negatif kısımda işlemlerin tam tersini yapıyorduk. O zaman yanlış karaladık. Nereye karalayacağız? Şöyle karalayacağız değil mi? Bu, bu şekilde. Peki kaç parça karaladım ben? bir, iki, üç, dört parça. Tamamı kaç parçaydı?
Beş parça.
beş parçaydı. O zaman beşte dört. Ama eksi beşte dört. Çünkü sıfırın solundayız. Gelelim L'ye. L noktası nerede bakın? Eksi bir ile eksi ikinin arasında değil mi? O zaman eksi bir ile eksi ikinin arasındaysa tam kısmı kaç olur? Tam kısmı kaç olur? Eksi bir ile eksi iki arasındaysa eksi bir olur değil mi?
Olur.
Eksi biri geçmişiz çünkü. O yüzden tam kısmımız eksi bir olacak. Peki ne kadar geçmişiz eksi biri? bir, iki,
Dört. Hı, ay.
üç, dört, beş. Kaç parça geçmişiz eksi biri? Buraya kadar geldik eksi bir. Bir parça, iki parça, üç parça kadar geçmişiz.
Üç.
Yani eksi bir tam üç bölü beş. Tamam. K noktası nerede bakın? Eksi ikinin solunda. O zaman tam kısmı eksi iki oluyor. Peki eksi ikiyi ne kadar ilerletmişiz? Ne kadar geçmişiz? Bakalım. Bakın şurası eksi iki, şurası da eksi üç ya. Burayı bir bütün olarak kabul et. Şu nokta bir, şu nokta iki, şu nokta üç, şu nokta dört, burası da beş. Peki K'ye ulaşmak için eksi ikiyi kaç birim geçmişim? Bakalım.
İki birim geçmiş.
iki birim geçmişiz değil mi? O zaman cevap ne olacak? Eksi iki tam iki birim geçtiğimiz için iki bölü beş.
Beş.
Tamam. Eksi iki tam iki bölü beş oluyor cevap. Evet çocuklar, böylelikle rasyonel sayılar konusunun ilk kısmını bitirmiş olduk. Rasyonel sayılar konusunun ilk kısmı bitti. Ödev veriyorum. Sayfa kırk beş ve kırk altı ödeviniz çocuklar, tamam mı? Sayfa kırk beş ve sayfa kırk altı ödeviniz. Ödevleri yapıp hemen bana gönderin.
Hocam ben yap.
Hemen derken bir sonraki dersimize kadar. Tamam. Bir sonraki dersimize kadar bana ödevleri yapıp gönderiyorsunuz. Tamam. iki üç dakikada heh.
Hocam ben sayfaları.
Tamam. Hemen bana gönderirsin. Evet. O zaman bir iki üç dakika daha süremiz var çocuklar. Biz başlayalım şimdiden. Birlikte yapmaya. Tamam. Evet. Birinci soru. Var mı yapmak isteyen? Ayşe, yukarıdaki Ayşe'nin defterine yazdığı ifadelerden kaç tanesi rasyonel sayıdır? Var mı yapmak isteyen? Zeynep Gözüdik mi yapmıştı? Evet. Var mı yapmak isteyen?
Hocam ben-
Göreyim sizi. Teker teker inceleyeceğiz. Kaç tanesi rasyonel sayıdır? Berra sıfır rasyonel sayı mıdır?
Yapabilir miyim?
Berra sıfır rasyonel miydi?
Evet hocam, çünkü altında bir var.
Evet. Evet. Altında gizli olduğu, bir olduğu için rasyoneldir. bir bölü iki bir bölü iki rasyonel midir? Nasıl anlıyorduk?
Rasyoneldir.
Rasyonel payı da tam sayı, paydası da tam sayı değil mi?
Rasyonel.
Rasyoneldir. Berra üç bölü sıfır. sıfır payda değil değil mi?
Değil.
Paydaya sıfır gelemez. Bu rasyonel olmadı. Eksi yedi bölü eksi dokuz rasyonel mi?
Evet hocam.
Evet. Çünkü payı da tam sayı. Eksi yedi tam sayı. Paydası da eksi dokuz. Bu da tam sayı. O halde payı da paydası tam sayı, tam sayı olan e, ifadeler rasyonel sayıdır. Doğru. Peki bu sıfır bölü eksi dört.
Ben mi hocam? Ben mi?
Evet Berra. Hı hı.
Hocam o da
Ee, rasyoneldir diyorsun. Doğru söylüyorsun. Çünkü sıfırın içinde eksi dört sıfır defa var. Bunun cevabı sıfır zaten. Sıfırın içinde eksi dört sıfır defa var. Yani cevap sıfır. E sıfırda ne demiştik biz? Rasyonel demiştik değil mi?
Rasyonel sayı.
O yüzden artı koyuyorum. Paydaya sıfır gelemez ama paya gelebilir. Buradan onu anlıyoruz. Peki eksi bir Şevval. Şevval eksi bir nedir?
Rasyonel sayı.
Rasyoneldir değil mi? Çünkü paydasına bir yazabiliyoruz. O zaman kaç tanesi rasyonel oldu?
beş tanesi.
bir, bir, iki, üç, dört, beş tanesi oldu.
Beş.
Yani cevabımız Bursa. Tamam. İkinci soruya bir de bakalım. İkinci soruya da bakalım. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Biz ne demiştik? Kesrin, pardon, rasyonel sayının başındaki eksi yukarıda yazılabilir, aşağıda yazılabilir. A doğru mu?
Doğru hocam.
Doğru.
A doğru değil mi? Eksiyi almışlar, yukarı koymuşlar. Bu doğru. C doğru mu?
Doğru hocam.
Doğru.
Doğru. Eksiyi almışlar, yukarı koymuşlar. Olur. B doğru mu?
Doğru hocam.
Doğru.
Doğru diyorsunuz. Bir dakika. Eksiyi almışlar, yukarı da koymuşlar, aşağı da koymuşlar. Ama bizim bir tane vardı.
Yanlış hocam.
Olmaz.
Ben D zannettim, özür dilerim.
Yanlış.
Ben de.
Neden? Bak.
Yanlış hocam.
Bur- buradan eksiyi aldın. Ya yukarı koyacaksın ya aşağı. İkisine birden koyamazsın. Zaten şöyle de anlayabiliriz. Bakın eksinin eksiye bölümü artı olması lazım. Burada eksi yazıyor. Tamam mı?
Ben D şıkkı zannetmiştim.
Evet. Eksiyi taşıyacağız ama ya yukarı taşıyacağız ya aşağı. İkisine birden taşıyamayız. Yanlış olan Bursa oluyor. D doğru. Neden? Yukarıdaki eksiyi almışlar, direkt aşağı taşımışlar. Bu doğru. Tamam.
Doğru.
O zaman cevabımız Bursa. İki tarafa da taşıyamıyoruz yani çocuklar. Evet. Diğerlerini de size bırakıyorum. Çözeceğiz tabii ki bunları. Ee, cevaplarını da bulacağız. Çocuklar burada dersimiz bitiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir dakika yoklamayı alayım. Esma Nur, Şevval,
Burada.
Burada.
Şevval var. Ee, Berra var. Ee, Firdevs,
Burada.
Yaren Ekiz, Ee, Zeynep. Bu Zeynep gözü dik değil mi?
Evet hocam.
Nisa Tan yok. Hamurci yok. Rümeysa yok. Melek yok. Nevra yok. Ecrin Mina yok. Zehra yok. Peki. Evet. Görüşmek üzere çocuklar. İyi dersler size. Görüşmek üzere.